Hepinize hayırlı bayramlar sevgili öğrenciler, sevgili velilerim. Bugün size ikinci sınıf yeni konusu olan uzunluk ölçmeden sorular hazırladım. Sadece soruları hazırladım. Soruların üzerinde zaten size gerekli olanları söyleyeceğim. Ee, hemen birinci soruyla başlıyoruz. Uzunluk ölçmede arkadaşlar ben size temel uzunluk ölçülerinden bahsedeceğim. Normalde e, karış, adım, e, kulaç ve e, ayak ölçü birimleri ya da pa- parmak olarak da var. Ama ben standart ölçülerden bahsedeceğim. Santimetre, metreden bahsedeceğiz. Bunlarla ilgili problem çözeceğiz. Şimdi birinci sorumuzda bir tane rafta gördüğünüz gibi altı tane kitabımız var. Bu kitapların birinin kalınlığı beş santimmiş. Diyor ki bize şekilde belirtilen kısmının uzunluğu diyor beş santim, yani şurası olan dosyalardan altı tanesi yan yana bir rafa diziliyor. Burada altı tane kitap var. Buna göre diyor rafın uzunluğu kaç santimetredir? Normal toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemleri yapacağız. Sadece işin içine santimetre ve metre giriyor. Şimdi hemen çözelim arkadaşlar. beş santimse bir kitap, altı tane yan yana dizilmişse nedir bunlar? beş, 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 beş diye gider değil mi? beş, altı tane beşi toplayabilirim. Ama toplamanın kısa yolu çarpma olduğu için ben altı ile beşi çarpıp rafın uzunluğunu bulabilirim kısa yoldan. altı kere beş, otuz santimetre. Birimleri yazarsak çok daha güzel olur. İlk sorumuzun cevabı gördüğünüz gibi otuz santimetre. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Kayra'nın boyu diyor Sena'nın boyundan on altı santim uzundur. Boyları sormuş burada. Sena'nın boyunu vermiş bize seksen iki santimmiş. Buna göre Kayra'nın boyu ile Sena'nın boyları toplamı. İkisinin boylarını soruyor. İkisinin boylarını bulmak için önce ne yapacağım? Kayra'yı bilmediğim için Kayra'yı bulmam lazım. Sena'nın boyu kaçtı? seksen iki santimdi. Kayra ondan ne kadar uzundu? Uzun dediği için demek ki fazla boyu Kayra'nın. Hemen topluyorum. doksan sekiz santimmiş Kayra'nın boyu. Şimdi ikisini bulabilirim. doksan sekiz Kayra, seksen iki de Sena, ikisini topluyoruz.
Doğru mu yaptım? Evet, ama bir şey hatırlatacağım hemen. Şuradaki doksan sekiz santimi bulunca gidip hemen burada, e, doksan altı, evet doksan sekizi hemen işaretleyen arkadaşlarımız oluyor. Ne yapacağız bunu arkadaşlar? Bunu işaretlemeyeceğiz. Çünkü sorumuz devam ediyor. Bana ikisinin, e, uzunluklarının toplamını soruyor. O yüzden ne yapıyorum? İkisini buluyorum. İkisi kaçtır arkadaşlar? Hemen doksan sekiz Kayra'ydı, seksen iki Sena'ydı, topluyorum. sekiz iki daha onun sıfırı. Elde birim var dokuz. sekiz daha on yedi. Elde biri unutmayın sakın. on sekiz. İkisinin boyları toplamı yüz seksen santim oluyor. Şurada C seçeneği. Bunu arkadaşlar yanlış yazmıştım. Şöyle düzelttim kenarına. Siz yüz seksen olarak alabilirsiniz. Evet, üçüncü sorumuzda Mine Hanım'dan bahsediyor bize. Mine Hanım diyor yapacağı kolye için kırk beş santim uzunluğunda kurdele kesiyormuş. Bir tane kolye yapıyor, kurdeleden yapıyor. kırk beş santimi kesiyor. Kurdelenin on beş santimlik kısmını süslüyormuş. Süslenmeyen kısmı soruyor bana. Şimdi tamamı arkadaşlar kırk beş santim. Çizerek de anlatayım size. Şurası atıyorum on beş santim. Burayı bana ne yapıyor? Süslemiş. Bana neyi soruyor? Kalan kısmı soruyor. Kalan ne demek? Çıkarma işlemi aklınıza gelsin. Tamamı kurdelenin kırk beş santim. on beşi süslediği için ben geriye kalan kısım, süslenmeyen kısmı çıkartarak bulabilirim. Bu da otuz santimetre oluyor. Cevabım C seçeneği. Gördüğünüz gibi uzunluk ölçüleri gayet kolay. Siz zaten toplama, çıkarma, çarpma, bölme hepsini öğrendiniz. O yüzden çok rahatlıkla çözebilirsiniz. Burada arkadaşlar şekil çizdim size. Ee, üç tane metremiz var. Oklarımız var. üç tane ok var. Mavi, siyah ve kırmızı. Bunlarla ilgili şimdi bize veriler soruyor. Diyor ki okların boyları diyor cetvel ile şekildeki gibi ölçülmüştür. Gördüğünüz gibi şurada kırmızının boyu dokuz santim. Bunları işaretleyelim hemen. Siyahın boyu altı santim. Mavinin boyu on bir santim. Bunları niye işaretledim? Çünkü sorunun şıklarında zaten bunlardan bahsedecek. Buna göre diyor aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi bakalım şıklarımıza. A seçeneğinde siyah renkli okun boyu kırmızı renkli oktan daha fazladır diyor. Siyah kaçtı arkadaşlar? Üzerine yazalım. altı.
Kırmızı kaçtı? dokuz santim. Peki siyah kırmızıdan fazla mı oluyor? Hayır, eksik oluyor. Eksik olacak. Bu yanlış. Bana neyi soruyor? Doğru işlemi soruyor. Doğru seçeneği soruyor. B seçeneğinde de mavi renkli okun boyu on bir santimetredir. Maviyi yazmıştım. Gördüğünüz gibi boy kısmı nereye geliyor? on bire denk geliyor. Demek ki bu şıkkımız doğru. B seçeneği. Ama ne yapıyoruz? C'ye de bakıyoruz. Boyu en uzun olan ok kırmızı renkli olandır diyor. Neydi arkadaşlar? Yazalım. Mavi on bir santim, siyah altı santim, kırmızı dokuz santim. O zaman en uzun olan hangisi? Mavi oluyor. Bu seçeneğimiz de yanlış oluyor. Cevabımızı zaten B diye bulmuştuk. Ama siz diğer şıkları da mutlaka bakın. Her zaman söylüyorum. Bazen hata olabiliyor sorularda. Ben bile yazarken bazen şıkları yanlış yazabiliyorum. Beşinci sorumuzda on iki metre kumaşın diyor yarısının üç metre fazlası kaç metredir? Ne yaptık arkadaşlar? Burada dört işlem sorusu var. Hemen yarısı deyince aklınıza ne gelsin? Kesirler. Bir elmanın yarısını nasıl buluyorduk? ikiye bölerek. Şimdi o zaman ben on ikinin yarısını nasıl bulurum? on ikiyi ikiye böleceğim. Her zaman yarısı demek ikiye bölmek, unutmayın. Çeyreği demek dörde bölmek. on ikide kaç tane iki var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, altı tane. Çıkardım. sıfır zaten. altı. Yarısını buldum altı. Bana diyor ki yarısının üç metre fazlası. Fazla deyince ne yapıyoruz arkadaşlar? Topluyoruz. altı ya da üçü toplayıp dokuz metreyi bulabilirim. Bu da güzel bir soruydu. Ve altıncı sorumda terzi diyor üç metre kumaş ile bir elbise dikmektedir. Terzi bugün yirmi dört metre kumaş kullanarak elbise diktiğine göre kaç elbise dikmiştir? Şimdi bir tane elbise üç metreden çıkıyor ya, yirmi dört metre kumaştan kaç tane elbise dikebilirim? Nasıl yapacağız bunu? Ee, bir tane elbise üç metre ise ne yapacağım? yirmi dördün içinde kaç tane üç var onu bulacağım ben. Yani yirmi dördü üçe bölmüş olacağım. Direkt zaten soruyu okuyunca anlamış olmanız lazım.
yirmi dördü üçe böleceğim. Kaç tane varsa o kadar elbise dikmiştir. yirmi dördün içinde kaç tane üç var? üç, altı, dokuz, on iki sayıyoruz. sekiz çıkıyor. sekiz kere üç yirmi dört. Çıkardım sıfır. Terzimiz kaç tane elbise dikmiştir? sekiz elbise. Bu şekilde gördüğünüz gibi bu da bölme işlemiydi arkadaşlar. Uzunlukta dört işlem yapıyoruz. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme, bu kadar. Burada son sorumuz yedinci soru. Bir tane kedi ve köpek çizmeye çalıştım. Bu da Aslı. Kedi ile köpek arasında sekiz metre var. Ee, köpek ile Aslı arasında da on iki metre var. Şimdi bana diyor ki soruda kedi ile köpek bulundukları yerlerden koşmaya başlayıp Aslı'nın yanına geliyorlar. Köpek buradan geliyor, kedi buradan geliyor. Kedi ve köpek toplam kaç metre koşmuş? Kedi kaç metre arkadaşlar? on iki. Köpeği bulalım. Köpek on iki artı sekiz. on iki ile sekizi toplayacağım. yirmi metre. Bu köpek. Bir de kedinin, e, pardon kedi. Köpeğin de on iki metresi var. yirmi yedi. on ikiyi ekleyip, çünkü ikisinin toplam yolunu soruyor bana. Ben şimdi on iki ile o sekizi topladım, yirmi buldum. Şıklarda var ama siz işaretlemiyorsunuz. Çünkü bu sadece kedinin gittiği yol. Bir de köpeği ekleyeceğim ona. Buradan cevabım otuz iki metre çıkıyor. Gördüğünüz gibi ikisinin toplam gittiği yol otuz iki metreymiş. Evet sevgili öğrenciler, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Kolay gelsin.